dans ediyorsun sen savaş. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Vay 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 beyimiz de gelmiş. Al kırdım kırdım. Size basma. Basma oraya oraya. Oraya basma. kırdım kırdım. Salak yemin eden geri zekalı çocuk ya. Loser, you're a loser. Yeah, ne oluyor lan burada? Bu de kim ya? Ne bileyim ben. Bu herif kasap galiba. Sen ya almıyorsun. Sen kime ne yapıyorsun? Ne vuruyor? <laughs> yavaş kaçırdım ulan. Ya. hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Sen ölmedin mi ya? Hadi, buradaki, buradaki vuramı vuruyorsa dur abi Allah! Aranızda kavga etmeyin çocuğum! Hihihiii bu haydi! Hihihiii bu haydi! Bırak ulan! Ulan! Amcana silah mı çekiyorsun? Ulan! Baba yarısıyız be! Feyzo kardeş. Çok iyi yiyeyim kıyma canıma. Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. Yes, Get, get, get! yes, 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 yes. Bizi kopartıyorsun? Anlamadım ki. Beni yani beğenmiyor damından atlayamadım. Murat, atlayamadım. Merhaba ben Murat. Koyayım da Sarıların sülü derler bu topraklarda.